Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok'tan gelen itirafları okuyoruz. Tam 6 tane itirafımız var. Eğer siz de itirafımı okumanı istiyorsanız yorumlara itirafınızı veya paranormal olaylarınızı yazmayı unutmayın. Başlıyoruz arkadaşlar. TikTok itirafları yazdım. 1. Hilal yazmış. Hilal adlı bir kullanıcı yazmış arkadaşlar. Abla ben küçükken okula tuvaletimi <laughs> duymasınlar diye yavaş yavaş yapıyordum. Böyle çok doğal bir şey. Dur bekle şöyle doğal izleyin. Ya ben çok doğal bir şey. Ben yapardım. 2'deyiz. Bunda isim yok. Ben eskiden bebekleri korkutarak severdim. Korkutarak severdim. Abi şimdi korkutacaksan niye seviyorsun bebekleri? Niye? Anlamadım. 3. Nasıl ya? 2 kişi isim vermiş. Bir Fatma bir de Hilal. Üçü de Fatma isim vermiş. Of, 3 çok uzun ya. Bizim eski okulda bir gezi olmuştu. Gıcık bir kızla aynı çadırda kalıyorduk. Ay çok gıcık olur neyse. Bir gün kız yürürken onun üstüne su döktüm ve altına işemiş gibi oldu. Ve kız sonra ağladı. Bana bunu yapsalar ben o kızı yaşatmam yani. Bunu istiyorum. TikTok'a ya da YouTube'a yaz. Daha iyi anlarız. 4. Ben kuzenimin kuzenine aşıktım. Ben kuzenimin kuzenine, oha. Tamam da bu sen kuzenin olmuyor. Ha pardon. Peki. Anne tarafından kuzenine aşıktım ben. O baba tarafı kuzeniymiş, o anne tarafından aşıkmış. 5'teyiz. Ben şarkı dinlerken deli deli hareketler yapıyordum. Ama sonra düzeldi. Ne diyeyim yani. Herkes yapabilir. Bazen ben de yapıyorum. Sondayız. 6.'dayız. Şöyle 16'dayken okuyorum. Kendimi küçükken oyun oynarken okulu kurtaran süper kahraman sanıyordum. Vay be. Ben de böyle hayaller kuracağım. Ya bak diyor ki süper kahraman sanıyordum. Tamam arkadaşlar, dikkat ettiyseniz bunu pembe kağıda yazdım. Çünkü buradakilerin hepsi kız. Erkek yoktu hiç. Kızlar yazmış hepsini. Ama şu yani çok şey yaptı. Kuzenimin kuzenine aşıktım. Demek ki bu dünyada bizden daha delileri de varmış. Neyse. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer size iltifatlarını okumamı istiyorsanız aşağıdaki yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.